Bu ne cüret? Buna nasıl cüret edersin ha?
Akşat, Akşat lütfen bak.
Ona evlenmesi için yardım ettin ha?
Dinle. Akşat. Akşat.
Fotoğrafımızı çeken sen değil miydin? Duanın altındaki kişinin Sandhya değil Aliş olduğunu biliyordun. Yine de bundan kimseye bahsetmedin. İntikamını almak için Alişa'nın hayatını mahvetmesine izin verdin. Onu piyon olarak kullandın. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Hayır Akşat. Hayır. Akşat. Akşat bak lütfen dur artık. Dinle beni. Bu benim planım değildi, tamam mı?
Ama Alişa'nın planını biliyordun sen.
Akşat bak, Alişa bana cömertçe bir ödeme yaptı. İnan bana. Ben yapmadım. Ben yapmadım. İnan bana diyorum.
Para istedin. Sana bakan insanlara nasıl ihanet edersin? Her zaman affettim. Sana çok şans verdim ama sen hep aç gözlü davrandın. Bugün seni parçalara ayıracağım ve açgözlülüğünü sonsuza dek sona erdireceğim Parv. Seni mahvedeceğim. Ha?
Hayır Eci. O ne yaptı? O sadece Alişa'ya yardım etti.
Saçmalamayı kes artık. Bu Alişa'yı ilgilendiriyor.
Evet haklısın Eci. Bu kızınızı ilgilendiriyor. Alişa'nın suçu bu. Onunla konuşmalısın. Neden Parv'la konuşuyorsun? Eci, Parv'ın hatası olsaydı seni durdurmazdım, tamam mı? Parv'ın hatası değildi. Onu zorlamadı. Alişa yardım için ona gitti. Öfken haklı ama doğru kişiye öfkelenirsen daha iyi olur. Parv'a değil. Bir daha ona el kaldırırsan kızınızın hatalarını gizleyemezsin.
Saru! Parv yaptıklarından sorumlu. Alişa bir çocuk. Parv onu durdurabilirdi. Ama onu durdurmadı. Parv, Alişa'nın hedeflerini gerçekleştirmesine yardım etti.
Hangi sebeplerden bahsediyorsun büyük anne? Hepsi Alişa'nın planıydı. Eci ve Guddan'ı yok etmek istedi. Bu yüzden evlendi zaten. Bizim suçumuz falan değildi. Alişa babasına çekmiş. Bizi nasıl suçlarsın?
Yeter artık Saru. Sakın tek bir söz daha söyleme.
Parv, iyi misin sen?
Tanrı seni korusun Saru. Doğru zamanda geldin. Teşekkür ederim.
Ne olabilirdi biliyor musun? Ece seni öldürürdü.
Beni ölümüne dövdü. Ah. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kez ben dayak yerken acı hissetmedim. <laughs> Tek hissettiğim neşeydi. Akşat bana vursa da acı çeken o oldu.
Gerçekten mi? Öyle mi?
<laughs> Ah.
Bunu nasıl yapabildin? Bunu neden yaptın Antara? Bunu neden yaptın? Bir kadın kötü olabilir. Bir kız da kötü olabilir. Kayınvalide kötü olabilir, gelin de öyle. Bir eş kötü olabilir. Her ilişki kötü olabilir ama sen bir annesin Antara. Bir anne çocuğu için <laughs> nasıl kötülük düşünür söyler misin bana? Alişa'ya sevgiyle davranmalıydın. Ama sen onun kalbini nefretle doldurdun. Kendi çıkarların için onun hayatını mahvetmeyi göze aldın. Onun aklını o kadar çok zehirledin ki kendi hayatını nasıl mahvettiğinin farkında bile değil. Alişa o kadar inatçı ki doğruyu yanlışı bir türlü ayırt edemiyor. Kendi mutluluğunu yok etmek istiyor. Ve bu konuda ben hiçbir şey yapamıyorum. O kadar çaresizim. Her şeyin sorumlusu sensin. Kızının hayatını nasıl mahvedebilirsin? Bunu neden yaptın? Bunu nasıl yaparsın Antara? Kızımın mutluluğu için hayatımdan vazgeçebilirdim. Ama bir annenin terbiyesinden yoksun bir çocuğu nasıl yola getirebilirim söylesene. Bir annenin yetiştirme tarzına karşı nasıl savaşabilirim? Bununla nasıl mücadele edebilirim?
Akşat.
Kaybettim Guddan.
Hayır Akşat.
Ben kaybettim ve Antara kazandı. Alişa'ya kendinden nefret etmeyi öğretmekle kalmadı. Kendimden de nefret etmemi sağladı. Zayıf ve çaresiz oldum. Kızım için hiçbir şey yapamadığımdan kendimden utanıyorum artık. Onun için hiçbir şey yapamadım.
Akşat.
Hayır, hayır Guddan. Kızımın kendi hayatını mahvettiğini gözlerimle gördüm. Şimdi bir babanın düğünümüzün olduğu günde neler hissetmiş olduğunu biliyorum. Bu benim hak ettiğim şey bana bir ayna gösterildi. Kaybettim Guddan.
Lütfen.
Hayır Guddan, bugün bana hiçbir şey söylemeyeceksin.
Ama lütfen.
Artık konuşma. Her şey bitti Guddan.
Akşat dur.
Guddan. Guddan lütfen bırak gideyim.
Lütfen.
Guddan bırak gideyim.
Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Guddan lütfen beni bırak.
Senin hatan değildi.
Guddan bırak beni.
Hayır Akşat, gitmeyeceksin.
Her şeyin suçlusu benim. Bütün hata bende. Kızım hayatını mahvetmek istiyor ve ben hiçbir şey yapmıyorum. Bunun sorumlusu benim. Kaybettim. Kaybettim.
Hayır Akşat. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Dinle beni. Bu ne bir babanın yenilgisiydi ne de bir annenin zaferiydi Akşat. Hem sen demez misin? Hı? Evladına iyi bir terbiye vermek bir annenin görevidir diye Akşat sen söylersin. Beni iyi dinle. Annesi görevini yerine getirmediyse ben yapacağım. Bana biraz güven ne olur. Artık yanında ben varım Akşat.
Hiçbir şey yapamazsın Guddan. Her şey bitti.
Hiçbir şey bitmedi Akşat. Ebeveynlerin çocukların karşısında yenilgiyi kabul etmesi gerekir. Akşat bilirsin değil mi? Hani bir söz vardır, bazen ebeveynler kendilerini sağlayamadıkları rehberliği çocuklarına sağlar. Alişa'nın hatalarını düzeltmesine yardım edeceğiz Akşat, tamam mı? Başaracağıma dair söz veriyorum. Bunu birlikte yapacağız Akşat.
Bunu nasıl yapacağız Guddan?
Güven bana.
Aki, yalnız değilsin. Ben yanındayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.